Biliyorum. Belanın geleceği varsa önüne geçemiyorsun. Tecrübeyle sabit. Ama üstüne de çağırmamak lazım abi. Biz baştan mimliyiz bir kere. Bizim iki kat daha fazla dikkatli olmamız lazım. Bizim ayağımızın kenarı uçurum.
Herkes için öyle aslında. Baksanıza bana. Kendimi en güvenli hissettiğim anda cinayetle suçlanıyorum. Kimse hayatının garantide olduğunu düşünmemeli. Kayıp düşmemek, tepetaklak olmamak için her zaman çaba göstermek lazım.
Çok haklısın. Ama işte ben böyle biraz kulağımı tersten göstererek kanter içinde sahip oldum bazı şeylere. Yani alın terimin karşılığını bile elimi kirletmeden alamadım. Çocuktur. Hakkının üzerine yatarız dediklerinde sessiz kaldım. Ama hiç eyvallah demedim. İlk hırsızlığımı beni gece gündüz çalıştıran, emeğimin üstüne yatan adamdan çalarak yaptım. Bana borcu olduğu kadarını giderken yanımda götürdüm. Sattım. Parasını cebime attım. Sonra da gittim eve ekmek aldım. Yani herif helal kazandığımı haram yedirdi bana. Baba gitmiş. Kardeş küçük. Anne desen dağılmış. Elini ilk uzatan şerefsize kanmış. Hoş beni de ipleyen yoktu ya.
Ben seni babam yerine koydum ya. Var mı daha ötesi?
O yüzden senin yanlış yapman beni daha çok yaralıyor. Sen yıkılırsan ben de yıkılırım. Sen sadece sırtını bana yasla abi. Biz birbirimize yeteriz. Vallahi de billahi de yeteriz. Bırak kurtul peşindeki sülüklerden. Bak göreceksin nasıl rahatlayacaksın. Sen yolunda yürümeye devam et. Gerisi gelecek.
Yaptıklarımı temize çekmez ki.
Bu son durum sadece bizim aramızda kalabilir.
Ben unutmam. Sen de unutmazsın.
O ayrı. Tarihe senin salaklığın olarak geçecek. Kendini ispat etmek için illa birilerinin zarar görmesine gerek yok Kenan. Kahramanlığa gerek yok. Sonra Niyazi oluverirsin günün birinde. Kontrol başladı. Efendim hayatım.
Ha aşkım, iyi misin?
İyiyiz hayatım, oturuyoruz çocuklarla.
Gel lan. Gel lan.
Gel lan. Ya of, sürme al ağzını ya.
Yemek yiyoruz, keyfimiz yerinde. Siz ne yaptınız? Mert nasıl oldu?
Ha iyi iyi. Ada gelmişti, çıkıyor da şimdi.
Tamam, selam söyle.
Ha, söylerim aşkım. Siz de çok geç kalmayın, olur mu?
Baş üstüne prenses.